Ürünlere renkler ve varyantlar ekleyebilmek için, öncesinde kullanacağımız renk isimlerini ve varyant isimlerini sisteme tanımlamamız gerekiyor. Sonrasında ürün yönetimi bölümünden istediğimiz ürünlere bu tanımladığımız renkleri ve varyantları ilişkilendirebiliriz. Bu alan tüm renkleri ilk seferde tanımladığımız, sonrasında pek ihtiyacımız olmayan bir alandır. Yeni renkler tanımlamak için ürün yönetimi menüsünden renkler sekmesine tıklayınız. Bizim test amacıyla açtığımız birkaç renk tanımı gelebilir. Bunları silebilir veya kullanabilirsiniz. Yeni bir renk tanımı yapmak için yeni ekle sekmesine tıklayınız. Renk adı kısmına ekleyeceğimiz rengin adını yazınız ve kaydediniz. Mevcut bir renk tanımını düzenlemek için rengin yanındaki düzenle sekmesine tıklayınız. Açılan ekrandan renk adını değiştirdikten sonra kaydedebilirsiniz. Kullanacağımız renklerin hepsini bu alandan tanımladıktan sonra artık ürünler bölümünden renklerle ürünleri ilişkilendirebiliriz. Aynı şekilde tüm varyantlarımızı da tanımlamak için ürün yönetimi menüsünden varyantlar sekmesine tıklayınız. Bizim test amacıyla tanımladığımız birkaç varyant gelebilir. Bunları silebilir veya kullanabilirsiniz. Varyantlarda varyant grubu ve varyant seçenekleri yer alır. Önce varyant grubu ekleyip ardından o gruba alt seçenekler eklemeliyiz. Yeni bir varyant grubu eklemek için yeni ekle sekmesine tıklayınız. Varyant türü, ana varyant grubu olarak kalmalı. Varyant seçim tipi, varyant seçeneklerinin ürün detay sayfasında nasıl göründüğünü belirler. Dokunarak seçmeli, yan yana listelenir ve mouse ile tıklanarak seçilir. Listeleyerek seçmeli, tek satır görünür ve aşağı doğru seçenekler açılır. Çoklu seçim, ürünü sepete atarken birden fazla varyant seçimi yapmasına olanak tanır. Çoklu seçim özelliğine bağlı alt seçeneklerde bir özellik daha vardır. Kilit durumu seçimi. Kilit durumu serbest ise tüm varyant seçenekleri sepete atarken seçilebilir. Belirli bir varyant seçeneğinin kilit durumunu kilitlerseniz, o varyant seçildiğinde diğerleri seçilemez olur. Varyant adı bölümüne ekleyeceğimiz varyant grubunun adını yazınız. Örneğin, beden veya ayakkabı numarası. Biz bellek isminde bir varyant grubu oluşturalım. Seçim zorunluluğu, opsiyonel seçersek, kullanıcı varyant seçimi yapmadan ürünü sepete atabilir. Zorunlu seçim genel kullanımdır. Sıra numarasını verip, yeni varyant grubunu kaydediniz. Şimdi, oluşturduğumuz varyant grubunun altına, kullanıcıların seçim yapabileceği seçenekleri ekleyelim. Tekrar yeni ekle sekmesine tıklayınız.
Varyant türü. Az önce oluşturduğumuz varyant grubunu seçelim. Varyant seçim tipi, alt seçeneklerde işlevsizdir. Bu alanı geçebiliriz. Varyant adı bölümüne, ekleyeceğimiz varyant seçeneğinin adını yazınız. Biz bellek grubunun altına seçenek eklediğimiz için sekiz gigabayt seçeneği ekleyelim ve sayfayı kaydedelim. Aynı şekilde bir de on altı gigabayt seçeneği ekleyelim. Aynı şekilde otuz iki gigabayt seçeneği ekleyelim. Kullanacağımız varyantların hepsini bu alandan tanımladıktan sonra artık ürünler bölümünden varyantlarla ürünleri ilişkilendirebiliriz. Ürün yönetimi menüsünden Ürünler sekmesine tıklayınız. Tanımladığımız renkleri ürünlerle ilişkilendirmek için. Yeni ürün eklerken Varyantlar ve Renkler sekmesinde tanımladığımız varyantlar ve renkler görünür. Bu alandan stok girişi ve seçim yaparak ürüne ekleyebiliriz. Stok girişi veya seçim yapmadıklarımız ürüne eklenmez. Mevcut bir ürüne yeni renk eklemek için ise ürünün yanındaki Yeni renk ekle sekmesine tıklayınız. Ürün kodu ve ürün barkodu her renk için benzersiz olmalıdır. Ürün kodlarınızı yeni oluşturuyorsanız, ana ürün kodunun yanına renk adını yazarak çoğaltabilirsiniz. Ana stok alanı, ekleyeceğiniz renge ait stoktur. Ürüne iliştireceğimiz rengi seçiniz. Bir önceki adımda tanımladığımız renkler burada seçebilmemiz için listelenir. Başlık, ürün adıdır. Ana ürün adının aynısını yazabilir. Dilerseniz yanına renk adını da ekleyebilirsiniz. Sayfa başlığı ve kısa tanım alanlarını ekleyeceğimiz renk ürününe göre belirtebilirsiniz. Açıklama alanı, bu renge ait ürün detay sayfasındaki açıklama kısmıdır. Ana üründe olduğu gibi olabildiğince detaylı bilgi vermek satışlar açısından önemlidir. Save U R L alanını boş bırakarak yeni rengi kaydediniz. Bir ürüne ait renkleri görüntülemek için ürünün yanındaki Ürün diğer renkleri sekmesine tıklayınız. Açılan alandan her bir rengin varyantlarını, özelliklerini, resimlerini ve fiyat alanlarını ayrıca düzenleyebilirsiniz.
Tanımladığımız varyantları ürünlerle ilişkilendirmek için ürünün yanındaki varyant yönetimi sekmesine tıklayınız. Yeni ekle sekmesine tıklayınız. Varyant değeri ara kısmına eklemek istediğiniz varyantın adını yazınız. Stok miktarını rakam olarak yazınız. Ek fiyat alanı, bu varyant seçildiğinde ana ürün fiyatına ekleme yapar. Varyant kodu ve varyant barkodu. Her bir varyantın benzersiz olmalıdır. Site için zorunlu değildir. Ancak pazar yerlerine ürün gönderimi sağlayacaksanız zorunlu alanlardır. Ürün kodlarınızı ilk kez oluşturuyorsanız, ana ürün kodunun yanına varyant adını boşluk veya özel karakterler olmadan ekleyerek çoğaltabilirsiniz. Ekle butonuna tıklayarak işlemi tamamlayınız. Aynı adımları izleyerek diğer varyantları da ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz varyantların stoklarını düzenlemek isterseniz, varyant yönetimi sekmesine tıklayınız. İlgili alanları değiştirerek kaydedebilirsiniz. Ön yüzde, ürün detay sayfasını kontrol ediniz.